Gösteriş mi yapıyor?
Evet.
Babaanne elini çeksen iyi olur. Çekiyorum videoyu.
Dur. Diyor çekiyorum da şu çevirmem gerekiyor. Hadi bak.
Babaannemden usta hareketler görünüyor.
Can. Onlar açtılar.
Sence nasıl bir şey olacak babaanne?
Açtılar mı da?
Yok.
Aç diyorum sana be.
Videodayız video.
Allah Allah. Nasıl olacak göreceksin şimdi.
Atacağım şimdi.
Açsana onları lan aç.
Babaannem atacağım işte annemgile bu videoyu.
Lan aç da görsünler. Canlı aç.
Atacağım. <laughs> Ya atacağım, kavga etmeyek bak, atacağım bunu işte.
Allah'ım.
Sucuk dedin daha yeni.
Manyak çocuk dedi.
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim. 6 dakika çekebilirim sadece bu videoyu.
Niye?
Çünkü o kadar yer var.
7 dakika olmuyor mu?
Ay çekmemiş.
Hı?
Çek. Ne? Kabarışa bak. Çek kabarışını çek.
Oo.
Bazlamamız kabarıyor bakın. Sayın seyirciler.
Telefona gözüküyor mu bilmiyorum ama buradan çok iyi gözüküyor bazlama. Oo, şişti.
Patlayacak şimdi.
Balon oldu bu. <laughs> Cidden patlamasın babaanne.
Şimdi çocuklar toplayıp gelin. <laughs> Gelin.
Kim var çocuklara? Çocuk burada zaten.
<laughs> O da doğru. <laughs>
Al zaten benden bu kadar. Şşş, duydun mu?
Bu kadar mı?
Alo.
Min
Patlak.
Bak hele hiç ne diyor? Tamam mı?
patlayacak.
Tamam mı?
Babaanne şu üst tarafı çok ince oldu.
Karışacak tabağa.
Patlamaz değil mi bu?
Dur.
Bakın şimdi gösteriyoruz.
Lan kafana dikkat et. Allah!
Dede ne yapıyorsun? Bir şeyler mi kırdın?
Büyük bir şey ya hacı.
Kafanı kıracağım kaç. Kafanı kıracağım şimdi.
Dövmek olarak mı yoksa yanlışlık olarak mı? Ne yapıyorsun babaanne?
Yanlışlık yok, doğru.
Tavada oynuyor mu? <laughs> Top mu oynuyorsun?
Oynuyorum.
Kale mi orası?
Bazlamayı oynatıyorum.
He, düzleştirmesini sağlıyorsun kendi kendine.
Allah'tan bunun ezmesi kolay biliyor musun? Hemen. Zaten ezik ya. Duydun mu Satan?
Hı.
Zaten ezik ya diyorum, bu peynir Allah'tan ezmesi kolay.
O yeni bir bazlama geliyor.
Al zaten.
Nasıl olsun, eller dolu.
Hı.
Hı. Tamam.
Şöyle çekeyim.
Yok.
Değil mi?
Ha.
Ne bitti mi?
Çekim.
Yok. Daha 3 dakika var.
Çekim de bitti, soğan da bitti.
<laughs>
Azıcık pul biber at azıcık.
Devamını biraz oyun silip atabilirim.
Pul biber mi atayım?
<laughs>
Pul biber nerede
Şöyle.
bulursan.
Ne kadar yakından çekebilirsem o kadar iyi gözüküyor.
Şuna acık acık çekil oğlum, çekil çekil çekil.
Tamam Tuna.
Dede ağlıyor mu?
Ağlayacağım, az kaldı.
Sinirden mi yoksa acıdan mı?
Hepsi de var.
Sinirden deden uyku saati yaklaşıyor.
Ne sinir? Sinir ne alaka?
Bir saati kaldı.
Ya uyu. Bakayım.
Bir saat kaldı deden şimdi onu şeyle çekiyor şimdi.
Ana saat daha 9'a gelmemiş. Bak.
Kaç lan?
Hoppa.
Yeter mi kız? Alo.
Hop döndürdü.
Tam yeter Tuna, yeter.
Yeter mi?
Yetmez. 2 dakika daha çekebilirim.
Kaşıkla şimdi. Tamam.
Ben şuraya geçeyim.
Kaşıkla ne yapacaksın?
O hep yapan olanları çek. Tuna tamam.
Şunun bir çıktısını alayım.
Çıktısı neymiş?
Fotoğrafı yüklerim WhatsApp'a. Hikaye olarak.
At şimdi sen. Kaşık al eline, kaşık. Kaşık al. Kaşıkla şöyle.
Kaşık yok işte.
Tamam Tunahan yeter.
Yetti zaten, sat.
Tunahan.
Tam göstereceğim bazlamayı.
Yeter.
İyice pişmesini göstereceğim.
Tamam.
Lan ne yapacaksın? Çektin.
Nasıl şişti.
Pişti gördü ya, öbürleri çektin ya.
Onu çekemedim tam. En başından çekmem lazımdı.
Allah Allah.
İnşallah bir dakika içinde aynı şekilde bu da pişer. Çünkü bir dakikamız kaldı.
Vıy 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 vıy.
Çekim için.
Tamam, satacağım. Hadi ben pişireyim de sen yap şeyler. Şunları koy içine.
Şimdi başlıyor.
Ne?
Karadeniz manzarası başlıyormuş. <laughs>
Karadeniz'in manzarası da mı varmış?
Ya dede, espriyi de mi anlamıyor?
Bak bak.
Kameraya nasıl güzel gözüküyor.
Çekiyor mu şimdi?
Çekiyor çekiyor.
Allah.
Oo.
Şöyle de bir çıktısını alayım. Çekeyim fotoğraf.
Sat hadi koy şu peynirleri, sen ben pişireyim mi?
Hemen değil, o en sonunu yapacağım hacı.
Bu arada etraf biraz renksiz gözüküyor kamerada.
Allah Allah. Niye öyle oluyor?
İşte.
Gidiyorum o zaman, ortaya gidebilir miyim?
Git aman abi.
Ulan orayı niye yanak bıraktın geldin?
Söndür hacı. Bırakmışsa söndür.